Kaç mı?
Tosya ilçemiz Bürnük köyünde yirmi Ağustos Salı günü saat altı on yedi sıralarında çıkan yangına Tosya Belediyesi İtfaiyesi ve Orman İşletme Müdürlüğü ekiplerimiz tarafından ivedilikle müdahale edilerek yangınımız söndürülmüştür. Yangında maalesef üç ev, iki ahır ve bir samanlık kullanılamaz hale gelmiştir. Maalesef yangının başladığı evde bulunan on altı yaşındaki Alperen Bulanıkoğlu isimli vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Ailesine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi sunuyoruz. Devletimiz bütün imkanlarıyla gerek AFAD gerekse bütün kurumlarıyla burada vatandaşlarımızın yanında yer alarak ihtiyaçlarını temin edeceklerdir.